Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Baki'nin bana öğrettiği bir tane oyunu oynayacağız. Oyunun adını söyle bakayım.
Rogue Demon arkadaşlar.
Ha, e, ilk önce biz halay çeke halay için halay, halay niye çekiyorsun Bay Melih?
Ee, bugün çok neşeliyim. Ee, Cenk istediğim oyunu şey sardı.
Abi bak ne genelde ben ön yargıyla davranırım bu oyun kötü diye ama yani ne bileyim senin için girdim. Ve denemek istedim yani sen ben yani bir de canım videosunu da çekmek istedi. Ha bir de bu arada Rooms'a gittiğimizin yani Roblox Doors'a Rooms'a gitmiştik en son ve de e, ölmüştük. Onun da videosu yarın gelecek devamı. Değil mi kanka? Doğrusun devamı gelecek yarın değil mi?
Evet gelecek.
O zaman biz oyuna girelim. Şimdi tamamdır. Ben giriyorum, join'imden gir.
Okey.
Tamam. Gir join'imden.
Arkadaşlar bu arada e, Cenk'e söyleyeceğim. Bir sonraki videoda böyle güzel bir korku videosu çekelim ya. Ne dersin Cenk?
Yok yok oğlum. Yok, doğrusu çekeriz. Ondan o günden sonra çekeriz oyunu. Ee, spam dedim ben. Dediğin kanka özel gücü seçtim. Bu arada e, oyunu tam bilmiyorum. Çok da gö çok da görmedim.
E, ben arkadaşlar Cenk'e şeyi önerdim. Atlayıcı yarışı var. Bilmiyorum, ben anime izlemedim. Ama cidden anime izlememe rağmen animenin oyunları sarıyor yani. Bilmiyorum, anime izlemek istemiyorum çünkü hayatta
Blox Bu arada arkadaşlar bir de bana e, Blox Fruit oynayın demeyin yani. Ben Blox Fruit asla oynamam. Bu arada yani ben bir de Blox Fruit asla oynamam.
İnan ki onu ben de oynamam Cenk.
O zaman haklısın yani benim gibi.
Güzel internetim var. Benim internetimin kafası çok iyi şu anda.
Cidden mi? Şimdi sen neredesin onu görmem lazım.
Ortaya gel ortaya. Bir sen şimdi neredeyim? Şimdi kal.
Senin kokun başka. Boşlar eli kadar.
Ha Cenk gördü Cenk. Cenk geliyor altında Flowing'le. Nere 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 nere.
Gel buraya.
Aa! Tövbe estağfurullah. Neyse şimdi. Bak şurada bir tane masum bir adam var. Gel ona atalım.
Şimdi arkadaşlar bu oyunda ne yapacağız? Adamlara sataşacağız.
Evet arkadaşlar şimdi oyunun başı kalıyor.
Evet, oyunda biz hemen adamlarımızı, ilk adamı, ilk avımızı bulduk. Hemen sataşmaya gidelim.
Çok büyük bir P V P mi olsun yoksa küçük arada bir P V P mi olsun? Ne istersin?
Bence yani hem direkt P V P ya. Ana şu eşya bende de var.
Tamam ben şu bebeği de aldım. Tamam.
Tamam. Gel.
Elmira. Gel dal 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 dal. Gel Elmira'ya dal. Elmira'ya dal. Gel gel gel.
Ben ejderhaya aldım. Hadi be. Hadi be. B, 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 B.
Ben adamla şu an gel P V P'deyim. Oğlum adam hiç oynamıyor la. Oğlum izliyorsun. Ananı satayım.
Nereye gittin oğlum? Nereye gittin?
O çok aslında kötü değil ha.
Oğlum nereye gittin sen?
Buraya uçurdu.
Seni görüyorum şu an. Ha burada. Yakaladım.
Hadi Cenk, hepsi bas. Hep bizim bas.
Tam bastım.
Helal, alabiliriz şu anda.
Saldırgan oldum resmen, anasını satayım.
Birader benim internetin kafası çok güzel ya.
Cidden mi?
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kırmızından kaç.
<laughs> Oğlum.
O çok pis vuruyor.
Oğlum koşamıyorum ben. <laughs> Tamam.
W'ye iki kere bas.
W, W ve...
W'ye. W.
Ana ilk defa koşmayı öğrendim oyunda. <laughs> Tamam.
Benim internetim niye bu kadar iyi?
Allahu Ekber.
Dal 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 dal. Sen de Cenk abi ona dalak. Ona dalak.
Oğlum adamın kaç canı var göremiyoruz ki.
Ben de ben de tamam.
Hop.
Ya Allah. Aa ben birine daldım buradaki. Hadi bakayım. Şimdi gel hadi.
O ne yaptım lan ben az önce? Gel gel. Gel hele gel gel. Gel hele gel gel.
Cenk abi canın var mı? Geleyim mi yardıma? Her türlü geleceğim.
Gel gel gel. Bir gel gel, öleceğim öleceğim. otuz beş can.
Hayırdır oğlum sen kime dalıyorsun lan?
Oh shit, kör oldum. Kör oldum. Kör oldum.
Daldım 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 Flaming'le. Cenk abi şu an kötü gitmiyorum. İyiyim bence. Ah yanlış bastım ya.
Ee, bu arada uyarı vereyim. Birazcık ekran parlaklığını kısmanızı tercih ederim. Çünkü yani video çekerken ekran parlaklığının full olduğunu göreceksiniz. Ben bunu ayarlayamıyorum niyeyse.
Cenk kaç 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 kaç. Kilini çaldım kaçıyorum.
Helal lan, kaçırıyorsun çocuğu. Nasıl kaçırdın lan?
Oğlum ama bilmiyorum. Aa internetim gitti.
Ana geçmiş olsun.
Oğlum ne güzel kiralıyordum la.
Devirdim.
Neyse.
Dev bizim.
Önemli değil.
Oğlum adamı ben deviremiyorum.
Tamam bize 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 bize. Kanka adamı kenara sıkıştırak gel. Gel adamı kenara alak.
Most Freedom.
Kanka bu adam ne oğlum? Bu yeni başlamış.
He.
Baksana oynayamıyor.
Ezik bayağı. Oğlum ikinizi birden düşürdüm.
Kanka kaç kanka, yüksek bir yere çık. Kanka yüksek bir yere çık. Daha zarar vermez o zaman.
Neden?
Ama adam kaçtı. Cidden Hinokamis'ini kaçmak için kullandı salak.
Harbi mal.
Gel şuradaki elemana dalak bize. Çok masum duruyor.
Abi ben e, birazcık böyle oynayacağım çünkü kör olmamanız için.
Hemen dalalım. Hadi.
Geliyor.
Ananı satayım, Rengoku açtı. Hadi gel.
Oh!
F'ye basılı tut. F'ye basılı tut. F'ye basılı tut.
Tamam.
O Rengoku açtığında F'ye basılı tutarak ondan korunabilirsin.
Tamam. Bu bilgiyi de yeni öğrenmiş oldum. Allah!
Aha oyundan çıktı. Ezvin. Evet arkadaşlar ilk petimizi aldık.
Ezvin.
Ne düşünüyorsun Cenk?
Bence güzel duruyor. Ha!
Allah. Adam IShowSpeed'e döndü. Gel bir de şuradakilere dalaşak.
Ayşo Speed'ciler bu yoruma hemen sucu, direkt speed yazın.
Dal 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 dal. Daldım ben.
Bu bu arada kalp bu arada kalp, kalp size kalp atıyorum. Yani şov şo speed yazana kalp atıyorum yorumlarda.
Bak anne adam bana dalıyor. Yardım lazım. Ölü sakin.
Seni aldım.
Helalsin. Çok iyisin.
C E. Bu arada arkadaşlar artık Roblox yani bilgisayardan gelecek sadece. Yani artık bilgisayardan çekeceğim bütün Roblox videolarımı. Neden diye soracaksanız ben
Cenk anne alır mıyız ya? Cenk alır mıyız?
alırız. Bence alırız kanka. Bu artık yani tablet kasmaya başladı yani video çektiğim zaman, yani telefondan da çekemeyeceğim video. Yani kısaca artık bilgisayardan başladım. Bu arada Baki'nin kanalı da var.
Ee, bir tane video çektim arkadaşlar. O hemen yolda gelir buraya yakında.
Kanka bir şey diyeceğim. Videoda sesimiz gelmiş mi ve görüntü gelmiş mi?
Geliyor geliyor evet. Bu sefer ayarlayabildim. Yardım lazım. Yardım lazım. Daha iki kişi daldılar bana.
Oy son... Kanka senin yani kendi videon Roblox videosu çeker miyiz sana?
Bilmiyorum, Roblox videosu gelebilir. Korku videosu özellikle arkadaşlar. Büyük ihtimalle.
Korkuları ben çok fazla korku sevmem ama doğu ama yani Airphobia, yani ben Airphobia oynarsam ben bebek bezi mi?
Gel.
Bebek bezi isterim yani annemden.
Oğlum Neirophobia bir ara benim favori ya. Çok iyi bir oyun aslında.
Yani ben yani bazı mimik gibi korku oyunlarında yani ben bebek bezi ve de emzik emzik takacağım artık. Çünkü bebek gibi
Aa, daldım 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 daldım. Üçtür beştir.
Rush ister misin bebek?
Ay ay dev bizim.
Pembeliği avladım. Pembeliği avladım. Yok, hala yaşıyor şerefsiz.
Cenk bitir kanka işini. Sen de aynı şeyi kullanıyor.
Hayır!
Yardıma geldim.
Kafam. Kafam gitti. Kafamı kırdı.
Vaçya, ya, ya, kuca. Hey, hey, hey. Abi kanka şunu oyala, patlayıcı rush basacağım.
Kanka sakın ölme Cenk. Canın var mı?
altmış beş canım var.
Aa patlayıcı kanka yardım lazım. Patlayıcı attı. Oğlum bu kim? Bu niye dalıyor bize? Biz ne güzel P V P. Çok, bu arada P V P çok iyi gidiyor ha. Sarıyor mu da Cenk? Herkese söyle.
Bence ama bence sarıyorum ama ön yargılı davranmayın benim gibi. Ön yargılı olmak kötü bir şey. Ön ya
Oo çok canım gitti. Cenk kanka ben öleceğim. Cenk kanka ben öleceğim. Çok canım.
Bu arada arkadaşlar ön yargı yapmak kötü bir şey, biliyorsunuz herhalde bunu.
Cenk kanka ben, ben şu an can topluyorum. Canım o kadar az ki. Of biraz nefes almayı alayım.
Ben de öleceğim, dur.
Kaç sen kaç, ben can toparlayayım geleceğim.
Hayır, kovalıyorlar. Peşimi bırakın. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olun.
Aynen. Hatırlatmadık diye yapmayacaksınız. Yapmayacaksınız değil yani. İnternet o kadar kötü ki. Benim de kafam iyileşmeye başladı.
Bu arada arkadaşlar bir tane oyun var. Ee, ne bileyim. Arkadaşlar şöyle bir oyun vardı.
Gel.
Ee, Godsville diye bir tane oyun vardı. O oyunu oynamamı istiyorsanız bu videoyu beğenin. Ama yani sansürlüsünü oynayacağım. Çünkü kan, yani kan görünce bazıları korkar. Bir dakika lan, benim çıkardığım diziye de kan gelecek. Ama neyse yani. Ba ben hayır oğlum, ben yani benim dizi dizi yapmıştım ya ben.
Dizi mi?
Yani bir tane dizi dizi ya dizinin ikinci bölümü gelecek.
Film film dizi değil.
Yok oğlum, ben dizi dizi yapıyorum vallahi, animasyon animasyon hem animasyon hem dizi. Animasyon dizisi.
Cenk kanka bizimkiler burada.
Bu arada arkadaşlar animasyon nasıl yapılır videolarda onu da getireceğim kanala. Na, animasyon nasıl yapılır mobilden sadece, sadece gösterebileceğim. Haberiniz olsun. Patlayıcı rush'la geliyorum o zaman. Öl abi, öl abi. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Blok. Blok. Sıkı sadalla. Ha. Öl abi.
Lan oğlum bu yüzünden ki gitti ya. Üf. Sinirim oldu.
Ben biriyle V S atıyorum şu anda. İkinci bölümü gelebilir bu videonun.
Yani yüksek ihtimalle ikinci bölümü gele- gelir bu videonun. Sence kanka?
Bence de gelir ya.
Bu arada bu arada size güzel bir haberle gelmek istiyorum. Game Bu Baki'nin evine geleceğim ve de da orada Baki Baki'nin kanalına video getireceğiz.
Evet arkadaşlar cidden çok güzel kopacağız arkadaşlar. Sabah dokuz gibi arkadaşlar.
Ultimate Custom Night, aynen Ultimate Custom.
Sabah dokuz gibi kahvaltıyı yapacağız. Direkt Cenk bize gelecek arkadaşlar. Sonra videolar, U C N falan filan kopacağız arkadaşlar.
Aynen Custom Night.
Kopacağız.
Bakın arkadaşlar, bu arada Ultimate Custom Night videosu çok komik olacak, haberiniz olsun. Çünkü yani ben Ultimate Situation olacağım için öyle komik olacak video. İnşallah Ultimate Situation olurum da sizi güldürmeyi başarabilirim. Ya ben sadece komedi kanalıyım, aksiyon kanalıyım.
Arkadaşlar şu videoya bir like atın. Adam sizi güldürmek için altına sıçıyor.
<laughs> Video...
Beyler videoyu çektik.
Ee, biz bu sefer videodayız kanka.
Şu anda videodayız. Roger şeytanı çekiyoruz. Arkadaşlar davetsiz misafir geldi. Orada davetsiz misafir demişken davetsiz misafir oyununu oynamamızı ister misiniz? Yazın yorumlara.
Oğlum biz davetsiz misafir oyununu oynadık.
Gördüm gördüm, biliyorum zaten. Videodayız videodayız Berat.
Beyler.
Videodayız.
Bir tane daha davetsiz misafir geldi arkadaşlar.
Evet.
Beyler ne videosu çekiyorsunuz?
Roger şeytanı.
Yani bir iki yani arkadaşlar yani arkadaşlar şimdi bu davet yani bu bizimkiler yani gelsin gel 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 aa konuşamıyorum ya. Alfabeyi unuttum.
Cenk abi videoyu bitirsek mi, ne diyorsun?
<laughs> Bence güzel olur.
Tamam Cenk, geldim yanına gel.
Tamam. Sen ben ekranı yakınlaştırdım. Ee, sen bitir videoyu.
Arkadaşlar e, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Abi şundan kaç la?
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve hoşça kalın.